Merhabalar sevgili yengeç burçları. Bu videomuzda Ağustos ayının 3. haftasını konuşacağız. 15 ve 21 Ağustos tarihini. Şimdi burada tabii eğer geçen haftaki videomu izlemediyseniz haftalık yorumunuzu izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü orada Dolunay'dan bahsettim. Dolunay'ın etkilerinden bahsettim. Dolunay'ın etkileri bu hafta devam ediyor. O yüzden izlemenizi tavsiye ediyorum. Bir şeyler yarım kalır yorumlarımda yoksa. Şimdi bu hafta nasıl bir hafta? Haftaya güzel başlıyoruz. Tabii son dördün fazının etkin olduğu bir hafta. Ondan sonra 19 Ağustos'ta bir son dördün fazı yaşayacağız. Şimdi pazartesi günü haftaya nasıl giriyoruz? Güzel giriyorsunuz haftaya. Bir kere böyle var ya, yenilikçi, idealist, ondan sonra hedeflerinizi tekrar belirlemiş olacaksınız. Hani böyle bırakmanız gerekenleri fark ediyorsunuz, bırakıyorsunuz. Daha böyle güçlendiğiniz bir zaman dilimi. Güçlü insanların desteğini alabilirsiniz haftanın ilk günü itibariyle. Beklediğiniz güzel haberler gelebilir. Ya da işte beklediğiniz yolculuk teklifleri, hani yola çıkmak, yolculuk yapmak, imzalar atmak, iş teklifleri gibi konular yine hafta başı itibariyle aktif. Ondan sonra hedeflerinizle alakalı inanılmaz derecede güçlendiğiniz, güçlü kararlar aldığınız bir gün. Pazartesi günü böyle bir etki başlıyor. 16 Ağustos aynı şekilde çok güzel. Sosyal çevrenizden destek, ondan sonra güzel haberler almak, yakın çevreyle alakalı, kardeşlerle alakalı, aniden işte yolculuk kararı almak, böyle gündemler söz konusu. 17 Ağustos tarihine biraz daha dikkat, çünkü Güneş'in Neptün'le bir %50 açısı var. Neye dikkat? Paraya dikkat özellikle. Harcamalarınıza dikkat edin. Ondan sonra da parayla ilgili aldığınız kararlarda da biraz daha dikkatli olun. Çünkü kandırılmak, dolandırılmak, bir şeylerin belirsiz olması gibi durumlar söz konusu olacak. Yani o gün paraya dikkat. Harcadığınızda da ya da böyle parayla ilgili yaptığınız anlaşmalar ya da kararlara da dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz şüpheci olabilirsiniz o gün. Hani biraz daha şüpheci, kaygılı, biraz bir motivasyonunuz düşük olabilir. Ondan sonra gizli saklı konular, ondan sonra bunların getirdiği şüpheler söz konusu olabilir o gün diyebiliriz. 18 Ağustos güzel. Venüs-Jüpiter üçgeni, Merkür-Satürn 150'liği var. Şimdi tabii burada parayla ilgili, iş ve kariyerle ilgili bakın çok güzel böyle mucizevi gelişmeler yaşayabilirsiniz. Uzun zamandır beklediğiniz bir iş, uzun zamandır beklediğiniz bir terfi, uzun zamandır beklediğiniz bir para ya da para getiren böyle bir şey imza atmak hani falan. Ondan sonra bu tarz konular çok güzel. İş konusunda, para konusu çok güzel, inanılmaz güzel, bereketli bir zaman dilimi. Fakat tabii ki yine dikkat edilmesi gereken şeyler var. Çünkü neden?
Bu açı aynı zamanda şunu da getirir arkadaşlar. Aman boş ver harca gitsin, <laughs> anlatabildim mi? Hani böyle sanki aşırı kibir, büyüklenmek, ego, aşırı keyfe düşkünlük, aşırı harcama isteğini getirebilir bakın bu açı. Ki aynı gün Merkür'ün de Satürn'le 150 açı yapması sanki sizin biraz böyle kafanızın karışık da olabileceğini anlatıyor. Yani sorumluluklar var, yapmanız gerekenler var, sanki almanız gereken kararlar var. Ama siz orada biraz böyle aşırı keyfe düşkünlük, harcama enerjisindeyken ne olur? Bu açıyı kötü kullanmış olursunuz. O yüzden dikkatli olmak gerekiyor. İlişkilerle alakalı da biraz problemler, yanlış anlaşılmalar, iletişimde sorunlar yaşayabilirsiniz o gün. İletişime dikkat ve para gelecek bence size ya da para gibi bir iş gelecek ama onu değerlendirirken biraz daha gerçekçi olmakta, biraz daha sağduyulu olmakta fayda var. 19 Ağustos'ta Boğa burcunda bir son dördünü deneyimleyeceğiz. Güneşin Plüton'la 150 açısı var. Siz bunu 11. evinizden deneyimleyeceksiniz. Hedefleriniz, sosyal çevreniz, sosyal medya ile alakalı konular. Bunları değerlendirecek ve bunlarla ilgili bırakmanız gerekenleri bırakacak, almanız gereken, yani katmanız gereken şeyleri, yenilikleri kendinize katacaksınız. Şimdi burada özellikle ikili ilişkiler, karşınıza gelenler, eşle ilgili, ortaklıklarla ilgili bir takım böyle sıkıntılar açığa çıkabilir. Bir takım şüpheler açığa çıkabilir sizde. Ya da böyle sanki insanlar sizi desteklemiyormuş gibi hissedebilirsiniz. Hakikaten hissetmeye geçtim, hakikaten desteklemeyebilir de insanlar. Yani biraz böyle belki kendinizi hedeflerinizle ilgili yalnız hissedebilirsiniz. Destek görmemek sizi birazcık canınızı sıkabilir ama hiç bunlara kulak asmayın, onu söyleyeyim. Yani siz kendi hedeflerinizle alakalı ondan sonra güzel kararlarınızı alın, uygulamaya koyun diyebilirim. 20 Ağustos itibariyle Mars İkizler Burcu'na geçiyor. Ben bu konuyla ilgili upuzun bir video çektim. Burçlarla ilgili yorumlarımı da yaptım. Çünkü Mars uzun zaman İkizler Burcu'nda kalacak. Retro yapacak, tekrar düze geçecek derken bakın ta Mart'ın sonu, 2023 Mart'ın sonuna kadar Mars İkizler Burcu'nda olacak. Retrosuyla düzüyle. Şimdi sizin 12. evinize geçecek. Yine kısacık bir uyarımı yapayım ben tabii ki burada. Sağlıkla ilgili kontrollerinizi lütfen ihmal etmeyin, yaptırın. Bağışıklığınızı güçlendirin sevgili yengeçler. Bunun için bir uyarımı yapayım. Bu tabii birazcık daha içe dönme süreci sizin için. Biraz daha içinize dönmek, bilinçaltı konularıyla ilgilenmek, kendinizi kapatmak, eğitim almak, gizli düşmanlıklarla yüzleşme zamanı ve sağlık konularında da ihmal ettiğiniz şeyler varsa tabii ki Mars özellikle retro zamanında bunları sizin karşınıza çıkartabilir. 29 Ekim itibariyle retroya girecek. Lütfen o zamana kadar sağlığınızı ihmal etmeyin ve gerekli kontrolleri yapın diyorum.
21 Ağustos'ta Merkür'ün Neptün'le bir karşıtlığı var. Burada yurt dışı konuları, sosyal medya ile alakalı konular, uluslararası ilişkilerle ilgili konular, yakın çevre, kardeşler, yakın sosyal çevreyle alakalı konularda bir takım yüzleşmeler yaşayabilirsiniz. Bir takım hayal kırıklıkları yaşayabilirsiniz. Onlardan beklemediğiniz haberler alabilirsiniz. İşte kardeşinizle ilgili olsun, yakın işte sosyal çevrenizden birisiyle ilgili olsun bir haber alabilirsiniz. Çünkü bir yüzleşme enerjisi var. Bir şeylerle yüzleşiyorsunuz. Ondan sonra yüzleştiğiniz şey sizi haritanızdaki açılara göre aslında ya hayal kırıklığına uğratacak ya da olaylar aydınlanmış olacak. Böyle bir gün diyebilirim. Bu videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere, sevgiler.